Arkadaşlar merhaba. Metehan bugün çok hasta. Metehan'ı hastaneye götüreceğiz. Ama hastaneye gitmeden önce Metehan dünden beri hiçbir şey yemedi. Çok acıkmış ve canı bir şey istiyor. Biz de onu almaya gidiyoruz. Ne istiyor canın?
Hamburger.
Evet, Metehan hamburger istedi. Dünden beri hiçbir şey yemedi bu saate kadar ve aç. Ee, bir de yediğini de çıkartıyor. O yüzden önce e, bir hamburger yedireceğiz. Ondan sonra da oradan nereye gideceğiz? Hastaneye.
Hayır.
Evet, hastaneye gideceğiz. Ee, ilaçlarını almamız gerekiyor. Bakalım doktor bey ne diyecek? Doktor amca ne diyecek? Çok hasta arkadaşlar. Dua edin de iyileşsin, değil mi Metehan?
Evet.
Çok hastasın değil mi?
Evet.
Kendini nasıl hissediyorsun Metehan?
Çok iyi.
İyi mi?
Evet.
E iyiysen o zaman hastaneye gitmeyelim.
Çiçek.
<laughs> İyi değilsin, hastayım diyeceksin. Hastasın değil mi?
Evet.
Ya. Dünden beri ne oldu dün? Dün ne oldu sana?
Kustum.
Evet arkadaşlar, Metehan dün çok kötü kustu. Çok hasta, öksürüyor, uyuyamıyor. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Biz çok üzülüyoruz. Ben ona kıyamıyorum. Dünden beri çok hasta, hiçbir şey yiyemiyor. O yüzden dedim ki Metehan canın ne istiyorsa sana onu alacağım dedim. Ve Metehan ne istedi?
Hamburger.
Evet, en sevdiği şey. Onun sayesinde ben de yiyeceğim bu arada. Değil mi?
Bir de e, patates, bir de e, ketçap, bir de mayonez.
Değil mi bir de? Bir de? Evet, bir de ketçap, bir de mayonez olmazsa olmaz. Bir de soğan halkası.
Evet.
İşte bunlar harika şeyler. Biz bunları <laughs> yemeye gidiyoruz. Değil mi oğluşum? Onları yedikten sonra bakalım inşallah iyi olur belki de. Değil mi?
Evet.
İyi olur ya arkadaşlar, dua edin. Bakın çok hasta. Çok hasta benim oğluşum. Değil mi annem?
Evet.
Oy oy ölürüm. Hasta olduğu zaman çok masum oluyor. Hiç sesi çıkmıyor. Sürekli uyumak istiyor. Siz de öyle misiniz? Arkadaşlar da öyle mi? Söyle bakayım, arkadaşların sana dua etsin de hemen iyileş.
Hı.
Çok hasta. Hiç hali yok. Birazdan hastaneye geçiyoruz. Önce hamburger yemeye gidiyoruz. Orada da tekrar çekeriz.
Anne.
Evet arkadaşlar, biz Metehan'la geldik. Biz Metehan'la geldik A V M'ye. Şimdi merdivenlerden çıkıyoruz. Gideceğiz. Ne yapacağız?
O, üst kata çıktı hasta.
Evet, üst kata çıkacağız. Ne yapacağız Metehan üst katta?
E, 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 hamburger yiyeceğiz.
Hamburger yiyeceğiz. Evet, hadi gel bakalım. Şimdi tekrar bir yukarı nereden gidiyoruz?
Buradan.
Hadi bakalım o zaman. Gidiyoruz. Metehan'a bak, şu hasta der misiniz şuna? Hamburgeri duyunca bir kendine geldi, bir enerjisi tavan yaptı değil mi?
Evet.
Dikkatli. Çık bakayım. Aferin be.
Tamam.
Dikkatli. Arkandayım Metehan. Görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Bak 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 bak. Konuşmalara bak. Evet. Aa, Metehan. Nereye geldik biz?
Geldik Kata.
Evet.
Aç kaldı.
Evet ve son bir kat mı kaldı?
Evet.
Hadi bakalım, son bir kat kaldı. Metehan buraları benden iyi biliyor ya. Değil mi?
Anne iki, iki tane kalmış.
Evet, son bir kat kalmış Metehan'cığım.
Hayır.
Gidiyoruz.
İki tane.
İki mi? Hayır ya. Evet, iki kalmış. Aa, yavaş, dikkatli. Oo, aferin be. Begüm Metehan kadarken çok korkuyorduk yürüyen merdivenden. Ama Metehan maşallah çok cesaretli. Değil mi?
Bak anne.
Evet, orada da park var.
O zombilerle dediğimiz park.
Evet Metehan, bir şey diyeceğim. Metehan, Begüm ee, senden daha büyüktü ama korkuyordu, biliyor musun?
Bak anne, geldik.
Evet. Evet, geldik. Metehan'daki bu heyecan, bu istek, hamburgeri gerçekten çok seviyor. Sırf onun için yani şu an kendine geldi. Bakalım inşallah yedikten sonra da midesi falan bulanmaz. Yavaş yavaş anneciğim, yavaş. Şu heyecana bak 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 bak. Bak bak bak, dikkatli ol, yavaş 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 Metehan'cığım, yavaş. Oğluşum yavaş.
Geldik hamburger yemeğe.
Hamburger mi yiyeceğiz?
Evet.
Burger'a mı gidiyoruz peki?
Ya hayır, gitmiyoruz.
Popeyes mı? Gel sağdan.
Evet, papaz diyoruz.
Popeyes mı? Burger King mi? McDonald's mı?
Ee,
Ay kimse de yok, ne kadar sakin.
ben
Burayı da çok seviyorum. Ne yiyoruz?
hamburger.
Hadi bakalım, önden geç bakalım. Hadi bakayım, önden geç. Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Geldik sayılır.
Evet, geldik sayılır. Hadi gel. Önden buyur. Siparişi sen mi vereceksin, ben mi vereyim?
Babam var.
Sen mi vereceksin? Hadi gel.
O ne mi?
Kola söylemedim, ice tea söyledim.
O ne?
Oley. Oh. Metehan, sipariş numaramız dört bin yedi.
O yani sana patates demiştim.
Takip ediyoruz. Şu an hazır. Ay ne yapıyorsun ya? Patates de söyledim.
Kebap maalesef.
Onu da söyledim. O ne ya? Ee, hamburger de söyledim.
Hamburger.
Abart. Metehan bir de şey söyledim.
Ne?
Soğan halkası. Evet, soğan halkası da söyledim. Şimdi şimdi bekliyoruz, tamam mı?
Evet, yapıyoruz.
Numaramız dört bin yedi. Hazır olmasını bekliyoruz. Hemen gelsin de, hemen gelsin de yiyelim, değil mi?
Çıkardım yemeği.
Çıkarıp tabii ki çıkarabilirsin.
Çıkardım yemeği.
Çıkar çıkar çıkar. Alayım ben. Evet. Gelsin de yiyelim, değil mi oğlum?
Evet, dersen.
Peki bir şey soracağım.
Anne.
Bir şey soracağım. Onu yedikten sonra iyileşecek misin?
Bak. Anne bak.
Ha.
Çarpı sana var ya.
Evet.
Çok merak ediyorum.
Çarpışan arabaya hiç binmedin mi?
Ha, hayır.
Aa, hiç binmemiş. E, bineriz. İyileşince ama şu an değil.
Niye?
Şimdi yemeğini yedikten sonra sen bir de çarpışan arabaya binersen ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Kusarsın. O yüzden ona binemeyiz. Tamam mı?
E, peki e, e, şey bilemeniz e, e, Luma Park'a.
Neye? İyileştikten sonra.
Ne?
Ya öyle de yapma. Akıllı bıdıksın.
Gelin.
Kendini nasıl hissediyorsun? Daha iyi misin?
Gelin.
Değil misin?
Anne hadi.
Taha.
Hı.
Kendine geldin mi?
Lazım.
Hamburgeri görünce kendine geldin mi?
Lazım.
Hmm, güzel mi?
Anne, anne hadi aç şunu.
Ay bunları açmamışız. Babası yardım et de aç ya. Ben açamıyorum. Unutmuşuz.
Evet.
Of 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 of. Açtı baba. Ranch sosu. Metehan ben de yiyebilir miyim?
Tabii.
Tabii. Benimle de paylaşıyor Metehan soslarını. Saat çok erken vallahi benim canım da istemiyor.
Niye?
E, biz kahvaltımızı yeni yaptık.
O, o zaman bütün hamburgeri yiyeyim.
Ne yapacaksın?
Bütün hamburgeri yerim diyor.
Tabii ki yiyebilirsin hamburgerin hepsini.
O ne?
Şöyle koyayım bak biz böyle Metehan'la.
O, o sen yeme.
Ben yemiyorum. Sen ye.
Tamam.
Metehan da. Ama ben de bir tane yerim ya. Bir soğan halkasını yiyebilirim ya.
Evet.
Şu bir ketçaba batırayım böyle. Hmm, sıcacık.
Hadi, güzel misin?
Metehan.
Hı.
Çok güzel.
Çok güzel.
Hmm.
Hadi de.
Metehan bugün hamburgeri yedi ve kendine geldi.
Evet, sandım.
Geldin değil mi?
Evet.
Hmm. Ay iç.
Hmm, tamam.
Ve bu arada Metehan asla hiç kola içmedi bu yaşına kadar. dört yaşına girecek ve asla kola içmedi. Sadece Ice tea. Onunla da geçen sene tanıştı. Değil mi?
Şimdi.
Ice tea ile. Geçen sene başladın içmeye.
Sana da kolay yasak.
Babasına bile kolayı yasakladı. Babası da içmiyor. Ama bana yasaklayamıyor çünkü ben çok seviyorum. İçmeden olmaz.
Ne ama?
Çok seviyorum.
Sevme.
Ama seviyorum.
Sevme olsun.
Nasıl sevmiyor?
Sonra çok sayardı.
Ama ben...
Değil mi baba?
Aynen öyle oldu.
<laughs> Bununla babası bir oldular. Kolayı benden yasaklamaya çalışıyorlar. Ama yapamam. Çok seviyorum.
Ama biz e, sigarayı da yasakladık.
Bip. Ona karışma Metehan'cığım lütfen.
Şube.
Bu iki sevdiğim şeye karışmasan sevinirim. Her şeye karışıyor ya.
Ne olacak?
Her şeye. Ne yapacağım ben bu çocukla?
Bol sözlüksün.
Ne yapacağım? Baş edeceğim.
O, anne.
Edemiyorum baş. <laughs> Efendim.
Bak.
Aman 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 aman. Toplayalım mı hemen? Abo. Gel. Şöyle tut. Al bakalım. Demin hamburgere düştü. Ona şey yapıyor. Metehan. Karnını doyurdun mu?
Evet doğru.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Ne?
Çok iyi.
Çok iyi değil mi? Kendine geldin.
Evet.
Hadi gidiyoruz şimdi de.
Anne.
Efendim annem?
Bak.
Bir şey mi lazım Şerafettin Bey? Bir bak da gel. Biz de Vasa'ya bakalım.
Anne.
Gel Metehan. Gel biz de, biz de Vasa'ya bakalım.
Anne.
Efendim oğluşum.
Biz e, hamburgeri unuttuk.
Hamburgeri yedik ya.
Ama biz e, sonra dedik.
Gel bakalım. Baban orada mıydı? Baban orada, gel biz buraya geçtik. Vasa arıyoruz arkadaşlar. Vasa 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 vasa. Burada değil.